Samet Mahsereci geliyor şimdi efendim.
Merhabalar.
Hoş geldin. Samet hoş geldin.
Hoş buldum. Teşekkür ederim.
Samet mi deniyor Ceyhun mu?
Samet diyebilirsiniz.
Samet diyebilirim.
Aha.
Seni tanıyalım mı biraz?
Olur. Ee, ismim Samet Ceyhun Mahsereci. 22 yaşındayım. Aslen Gaziantep'liyim. İstanbul'da yaşıyorum. Ailem orada. Master öğrencisiyim. Çalışıyorum aynı zamanda. Yoğun bir hayatım var.
Kimle geldin?
Ee, üç tane yakın arkadaşımla geldim.
Hoş geldiniz tanıyalım sizleri.
Merhabalar, ee, ismim Mehmet, soyadım Demir. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. 13 senedir devam eden arkadaşlığımız var. Bugün de kendisini yalnız bırakmak istemedim. Başarılar diliyorum kendisine.
Sağ ol iyi yapmışsın.
E, merhabalar, adım Cihan Dündar. Diş hekimiyim. Özel bir poliklinikte çalışıyorum. Arkadaşıma başarılar diliyorum.
Merhabalar, Yavuz Akıncı. Ee, İstanbul Ticaret Üniversitesi Uluslararası Ticaret Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Arkadaşıma başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Biz de başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hazır mısın?
Hazırım.
Yarışma başlıyor. İlk soru Samet. Yaz yağmuru ve yaz aşklarının ortak özelliği nedir? A. Kısa sürmeleri. B. Uzun sürmeleri. C. Şiddetli olmaları. D. Faydasız olmaları.
A şıkkı kısa sürmeleri son kararım.
Oldu mu öyle bir şey?
Oldu.
Onun için hemen cevap ver. <laughs> İkinci soru. Mevlütlerde genellikle hangisinin suyu dökülür? A. Lavanta. B. Yasemin. C. Gül. D. Karanfil.
C şıkkı gül son kararım.
Bin lira kazandın. İlk barajı geçtin.
Evet.
Şimdi üçüncü soru geliyor. Hangi mesleği yapanlar tek gözlerine büyüteç takarak çalışırlar? A. Ayakkabı boyacılığı. B. Saat tamirciliği. C. Terzilik. D. Berberlik.
Cevap veriyorum. B şıkkı saat tamirciliği son kararım.
Geldik dördüncü soruya Samet. Uzak doğu ülkelerinden birine gittiğini söyleyen biri nereye gitmiş olamaz? A. Çin B. Nepal C. Avustralya D. Vietnam.
C şıkkı Avustralya son kararım.
Samet mahsereci ne demek?
Mahsereci şu demek, e, ben Antepliyim söylemiştim. Antep'te e, mahsere kazanı denen bir büyük bir kazan vardır. Üzümü dövüp pekmezini yaptıkları, zeytinin yağını çıkardıkları. Mahsere, bu mahsereci de onu yapan kişi olmalı.
Ailede var mıymış bunlar?
Benim bildiğim kadarıyla yok ama illaki vardır eskilerde.
Eskilerde mi illaki vardır.
Evet, evet.
Doğru. Güzel. Beşinci soru. Ring adı verilen buz pistinde oynanan kazanmak için stratejik düşünme becerisi gerektiği için buz satrancı da denilen oyun hangisidir? A. Rugby B. Kriket C. Badminton D. Curling
D şıkkı curling son kararım.
Altıncı soruya geldik. Jokerlerimiz duruyor. Hadi böyle devam. Resmi gazete hangisine bağlı olarak çalışır? A. İçişleri Bakanlığı B. Adalet Bakanlığı C. Başbakanlık D. Kültür Bakanlığı.
Bu soruya ne yazık ki bir cevabım yok ama telefon jokerlerimden birisi bu soruyu eminim ki biliyordur. Telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Peki Samet, listene bakıyoruz. Hasan Kaya, Mesut Mahsereci, Hakan Kurnaz.
Ee, Hakan Kurnaz yakın arkadaşım olur. Hakan'ı arayalım.
Hakan'ı arayalım.
Evet.
Hakan ne iş yapıyor?
Ee, kendisi elektrik mühendisi. İstanbul'da özel bir şirkette çalışıyor.
Bunu bileceğine inanıyorsun.
Ee, bilir diye umuyorum.
Bir mahsereci daha vardı. O neyin oluyordu?
<laughs> Babam.
Baban oluyordu.
Evet.
Tamam. Hakan Kurnaz merhaba iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar Selçuk Bey, nasılsınız?
Be- Biz iyi sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum.
Samet'le e, yarışıyoruz. Sana bir sorusu var. Hazır mısın?
Hazırım efendim, buyurun.
Hakan, resmi gazete hangisine bağlı olarak çıkarılır?
Evet.
İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Başbakanlık, Kültür Bakanlığı.
Başbakanlık.
Başbakanlık, emin misin?
Evet, eminim.
Kesin, kesin değil mi abi?
Kesin.
Tamamdır.
Bir de yemin ettiririz.
<laughs> Sağ ol. Hakan'a güveniyoruz. İnşallah boşa çıkarmaz. C şıkkı Başbakanlık son kararım.
Yemeği hak etti Hakan galiba. <laughs>
Evet bence de. Niye e, tereddüt ettin ki sen başka ne olabilirdi? Çünkü genel bütün kanunlar çıkıyor değil mi?
Evet. Yani hakkında çok fazla düşünemedim açıkçası. Biraz yarışma heyecanı diyelim.
Şimdi sesli bir soru geliyor Samet dinliyoruz önce soru soruyu soracağım. Birçok şarkıcının seslendirdiği Imagine adlı bu şarkı hangisinin 25. yılı kutlamaları için söylenmektedir? A. Çocuk hakları B. Hayvan hakları C. Çevre hakları D. Kadın hakları.
%50'yi de kullanalım.
Barajı geçtin. 15 bine kazandın.
Evet.
Kutluyorum seni.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi çift cevap hakkı Joker'in geldi. Bir tane Joker'in var. 30 bin liralık soru geliyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Temel Reis'in sevgilisi Safinaz'ın orijinal adı nedir? A. Betty Boop B. Olive Oyl C. Velma Dinkley D. Lucy Van Pelt
Ya bir köşede bir yerde okuduğum bir şey bu aslında bu bilgi. Şu an ne yazık ki emin değilim hiçbirisiyle ilgili ama bana en yakın gelen cevap D şıkkı Lucy Van Pelt diye tahmin ediyorum. Betty Boop değil diye düşünüyorum. Velma Dinkley de başka bir yerden çağrışım yapıyor ama neyse ki şu an kaybedecek bir şeyim yok.
Kazanacak bir şeyim var.
Evet kesinlikle.
Joker'im var.
Ben çift cevap joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Samet Mahsereci ilk önce hangisini söyleyeceksin?
D şıkkı Lucy Van Pelt.
Emin misin?
Eminim.
Son kararım.
Son kararım. İkinci cevap olarak ben B şıkkı Olive Oil diyorum.
Emin misin?
Emin değilim ama bir karar vermek zorundayım ve B şıkkı Olive Oil diyorum. Son kararım.
Evet üçte bir tercihin sana 30 bin lira kazandırdı. Ama jokerler de bitti.
Evet. <laughs> Kötü haber.
Şimdi 60 bin soru gelecek. Ben de merak ediyorum. Bakalım ne olacak? 60 bin sorumuz. Hangi ABD kenti adını Roma'yı istiladan kurtarması için görevlendirilen, savaşı kazanıp Roma'yı kurtaran kahraman bir devlet adamından alır? A. Cincinnati B. Sacramento C. Michigan D. Chicago
Jokerleri biraz erken bitirdik. Şu an onu fark ettim.
Ya.
<laughs> Yani bu konuda hiçbir fikrim yok. Ve artık ne yazık ki kaybedecek bir şeyim var. Ya açıkçası içimden bir cahil cesareti C şıkkı Michigan'mış gibi bir şeyler söylüyor bana ama hiçbir dayanağı yok. Sadece bir içgüdüsel bir yakınlık hissediyorum Michigan şıkkına. Ben cevap vereceğim bu soruya ya. C şıkkı Michigan.
Çek. 30 bin lira.
Kafamda çok fazla ses var şu an. Hepsi farklı şeyler söylüyor. Ben çekileceğim ya. Çekileceğim.
Ya Michigan çıkarsa?
O zaman bir süre üzüleceğim. Umarım Michigan çıkmaz. Ben çekilmek istiyorum.
Emin misin?
Eminim. Eminim.
Son karar mı?
Son kararım.
Samet ne diyeceksin?
Michigan diyecektim ve umarım cevap Michigan değildir. Huh, Güzel. <laughs>
Hiçbir İtalyan ismine benziyor mu Michigan?
Yani çok İtalyanca isimlerle ilgili çok bilgim yok. O yüzden yorum...
Ama şöyle bakar Cincinnati. Yani Chicago e çünkü Roma İmparatorluğu'nda değil mi?
Ama öyle bakarsak Chicago belki. Ya. Evet tabii doğru.
Güle güle harca para.
İyi ki dememişiz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Güzel günlerde.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Şimdiki yarışmacımız efendim.